Arkadaşlar bugün bana gördüğünüz gibi mavi makalla bakımlı köpek çıktı. Arkadaşlar hatta bakımlı köpek çıktı. Bir de bir tane daha pet çıktı. Onu da göstereceğim. Bir de arkadaşlar bakın pembe çıktı. Bakın arkadaşlar neon makaldı sanırım. Bunun adını unuttum. Pembe koydum adına. Bakın arkadaşlar çok tatlı değiller mi hepsi de? Arkadaşlar dün yumurtaya yatırmıştım. Yani ben bunları kuluçkaya yatırmıştım. Ve gerçekten çok güzel şeyler çıktı. Ama arkadaşlar bir tanesinde şu pet çıktı arkadaşlar. Bakın. Nerede? Heh. Bu pet çıktı arkadaşlar. Su aygırı. Görüyorsunuz. Ben de adını BTS X Army koydum. Arkadaşlar petler bunlar. Yani arkadaşlar bilmiyorum niye açtım videoyu ama petleri göstermek istedim bu videoda. Çok tatlılar gerçekten ve pet adası bugün de var. Gerçekten çok şaşırdım. Bugün olabileceğini düşünmemiştim. Gerçekten de hiç düşünmemiştim. Arkadaşlar. Bugün de pet adası var yani. Gerçekten de hiç düşünmemiştim. Arkadaşlar şimdi bu pet adasına gireceğim. Bu. Evet, girdim. Ama arkadaşlar ben bu hesabımda yani BT yani İlk Nil'den arkadaşlar bunu da aldım. Ve arkadaşlar da bakımlı köpeğime o ev bile yaptım arkadaşlar. O kadar çok sevdim ki onu. Ve bu kıyafetleri de aldım o hesaptan. Hatta arkadaşlar giyineyim hemen şimdi. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel petler var. Bana arkadaşlar bakın. Öncelikle şu çıkmıştı arkadaşlar. Bu pet çıkmıştı bana. Ve gerçekten bunun çıktığını görünce çok çok üzülmüştüm. Çünkü arkadaşlar yani ben böyle özel pet çıkabilir diye düşünmüştüm. Fakat bu da şeydi, adı neydi unuttum arkadaşlar şimdi. Bu da sanırım efsaneviydi ya da başka bir şeydi. Hatırlamıyorum onu tam. Sonra arkadaşlar bu hesabımdan bana bu çıktı. Yani maviş yani mavi maka. Diğer hesabımdan bana bu çıktı. Adına bakalım hatta şuradan. Neon Doğan'mış arkadaşlar. Bakın. Bir bakımlı köpek çıktı. Ve gerçekten de bence hepsi çok güzel. Çok çok güzel. Ben çok sevdim. Neyse kıyafeti giyindim. Şimdi göstereyim sizlere.
Yani çıkıp. Bakın arkadaşlar, kıyafet bu. Görüyorsunuz, kıyafet bu arkadaşlar. Şunu aldım ama kanadı almadım arkadaşlar. Çünkü kanadı bence gerek yok. Çok abartı durur diye düşündüm. Neyse, bu videoda arkadaşlar petleri göstermek istedim arkadaşlar. O zaman hoşça kalın.